Tarık ne iş görün sen lan? Hı? Nereye gidiyorsun?
Merhaba baba.
Tuvaletten çıktın değil mi?
Hmm.
Tuvaletten çıkan adam ne yapar?
Elini yıkar, tuvaletin ışığını söndürür.
Ee,
Ben daha yeni çıktım.
Tarık Efe.
Her şeye sigara mı şey?
He.
Hadi kız kıza yönelim.
E, Elif Bey'i öğrendin mi?
Elif B'de öğrenmedim, Ettehiyyatını öğrendim. Ben biraz da unutmuşum. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü.
Besmele çekilir önce.
Ay. <laughs> Ya baba besmele çekilmeden olmaz mı?
Olmaz.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
E'ûzü
Ya baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ettehiyyatü.
Ettehiyyatü.
Baba uzatmadan okusa.
Harflerin üzerine bas.
Ettehiyyatü ve selavat.
Hoppala.
Ya karıştırdım. Ettehiyyatü lillahi ve selavat ve tayyibat. Esselamu aleyke. Değil mi?
Hı. D mi yok yalnız arada.
Ee, şey.
D mi yok arada.
Ettehiyyatü lillahi ve selavat ve tayyibat. Esselamu aleyke değil mi? Ee, aleyke.
Benim baba.
Eyyühen nebiyyü
Eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve rahmetullahi eşhedü
ve berekatüh.
ve berekatüh. Ya baba ben Esenyat şey kitaptan okusam enişte mi daha olur?
Sen okula hadi yalnız besmele çek bakayım.
Ha?
Hadi.
Ne oldu?
Okusana ne?
Baba ben şu masaya çıkayım da sen beni gör.
Yine bilgisayarda oyun oynanır değil mi? Elif B.
Bak be. Kolay gelsin sen.
Tarık çekilir misin? Tarık çekilir misin?
Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve
Ve salavatü. Ve sa.
ve ve salavatü
Ve sale. Sale.
ve sala sale ve salavatü ve ve sala ve sala
Ve sale.
Ben sıkılatayım.
ya
Bak şimdi böyle.
Bırak onu.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ve ala
Aley, aleyna. Es, Esselamu aleyna
Esselamu aleyna ve ala ibadillah.
ve ala iba iba
Ya baba ben orayı çıkartamam ki. İbadillahi salihin.
Şuradan bak.
salihin.
Salihin. Eşhedü en la
Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin.
Eşhedü en la Eşhedü en la
Eş Eşhedü ella
Eşhedü illa
Eşhedü ella.
Eşhedü illa Baba Eşhedü en la
Sen benim dediğimi söyle. Orada öyle yazıyor biliyorum. Eşhedü ella.
Eşhedü en la
Dur lan bir duyamadım söyle.
Ve de enna.
Eşhedü en la
Şöyle de eşhedü düzgün söyle.
Eşhedü en la Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedin abduhu Muhammeden abduhu ve rasulü.
Muhammeden Heh. İyi, bayağı idare eder. Ama eksik.
Subhan.